Ne yaparsanız yapın, Allah'ı inkar edemem, Allah vardır ve birdir,
diye haykırdı.
Firavun ilk dört yaşındaki oğlunu kazana attırdı, ikinci oğlunu atmadan Firavun teklifini yeniden yaptı. Aksi halde diğer çocuklarını ve Elsa'yı da kazana atacaktı.
Elsa,
Allah'ı inkar edemem, onu bana veren Allah'tır. Veren Allah onu benden aldı, diye haykırdı. Firavun sinirlenmişti, ikinci çocuk da fokur fokur kaynayan kazana atılmıştı. Firavun Elsa'nın daha süt emen üç aylık oğlunu Elsa'nın kucağından alınca bebek ağlamaya başladı.
Elsa'nın gözleri yaşla doldu,
ana yüreği sızladı ve ağlamaya başladı. Elsa tam tereddüt etmek üzereydi ki, bebeği konuşmaya başladı.
Bebek,
"Anneciğim, sabret, hepimiz cennete gireceğiz," dedi. Firavun ve izleyen halk şaşkındı. Firavun halkın galeyana gelip ayaklanmasından korkup bebeğin ve Elsa'nın